yirmi altı Temmuz Çarşamba. Kısaca neler yaptığımdan bahsedeceğim. Yaklaşık beş saatlik bir çalışmam oldu. Yine ağır bir çalışma değildi. Klasik. Paragraf, sonra T Y T Fen, sonra geometri ve matematik çalıştım. Paragrafla güne başladım. Bilgi sarmalın paragraf denemesini çözdüm. yirmi bir soru vardı. on dokuz dakikada çözdüm ve on sekiz doğru üç yanlış yaptım. on yedi yirmi beş net geldi. Şöyle göstereyim. Toplam işte yirmi bir soru var dediğim gibi. Bunu da çözmüş oldum. Yarın da üçüncüye çözerim. Ve ben T Y T Fen'de fizik ve biyoloji çalışıyorum. Bunları otuz gün boyunca planladım. otuz günde bitiriyorum ve bunları shorts videolarında paylaşıyorum. Burada göstermeyeceğim. İsterseniz bakabilirsiniz shorts videolarıma. Ve Kenan Kara'dan geometride dün üçgende açıyı bitirdim. Doğruda açıyı bitirmiştim. Bugün üçgende açıya başladım buradan. Ve üçgende açıyı üç videoda iki videosunu bitirdim. Diğerini de birazdan bitireceğim şurada. Burada kaldım. Bu iki sayfa kaldı. Bu iki sayfayı da birazdan bitireceğim. Üçgende açıyı da bitirdim sayılır yani. Güzel sorular vardı bu arada, bazı sorular. Gerçekten güzel sorular vardı. Ve A Y T matematiğe başladım Mert Hoca ile. Ben A Y T matematiği, matematiği aslında Soner Hoca ile başlamıştım polinomlara ama daha sonra Mert Hoca'ya güvendiğim için bunu aldım. Çünkü T Y T kitabı da var bende. T Y T kitabı beni bayağı netlerimi arttırdı. Yani on netlerden yirmi beş netlere kadar getirdi beni. O yüzden Mert Hoca'ya güvenip bu kitabını aldım. Bugün ilk gün polinomlarla başladık. Şöyle göstereyim. Bu üç sayfayı yaptık. Toplamda yirmi soru. Yani zaten çoğunu ben yaptım. İlk yerler olduğu için kolaydı. Böylece bugünü bitirmiş oldum. Dediğim gibi hafif bir çalışmaydı. Yarın daha çok çalışmayı planlıyorum. İyi çalışmalar.